Ama geçmişleri hatırlıyorum ben. Yani gidiyor birileri, işte eşleri, yakınları, çocukları, dostları, arkalarında da bir kamera gidiyor. O yardım ettiğiniz insanın da haysiyeti var. O yardım ettiğiniz insanın da bir yüreği var. Onun da konusunun, komşusunun önünde bir duygusu var. Nasıl onu siz kendi reklamınız için kullanabilirsiniz? Böyle bir şey olur mu? Onu
Mevlana onlar için ayna diyor Sayın Bakanım. Yani o fakirler için ayna diyor. Güzeller güzelliklerini seyretmek isterler ve aynalar, onlar da onun aynalarıdır diyor. Yani fakir insanlar onun aynasıdır. O yüzden güzelliğini seyretmek için, verdiğini görebilmek için ona ihtiyacı vardır.
kendin göreceksin.
Ona minnettar kalır.
Aynayı etrafa <laughs> gösterme.
Evet, tutmayacaksın. Evet. Tabii, tabii. Çok hoş yani.
Peki bir şey soracağım şimdi efendim. Bu husustan zannediyorum her üçümüz de muzdaribiz. Hatta bazen mesela yapılan yardımların üzerinde hocam isimler yer alır.
Toplum muzdarip aslında bunlardan.
Yardım yapan kurumun ismi. Çocuk o çantayı bir sene boyunca o kurumun ismiyle beraber taşır.
Evet.
Gören de der ki bak bunun babasının çanta alacak parası yok, filancanın çantasını taşıyor gibi. Biz bundan muzdaribiz ama Diyanet İşleri Başkanlığımız olarak siz bu hususun çözülmesi noktasında irade kullanabilecek bir durumdasınız. Sayın Bakanımız da yine aynı şekilde bununla alakalı gerekli düzenlemeleri yapabilecek bir iktidarın içerisindesiniz.
Düzenleme ne kadar yaparız
Biz muzdaribiz efendim.
Bunlar tabii
Bu işi düzeltiniz.
bilmiyorum ama
iradi şeyler tabii. Yani bunlar
İstirham ediyoruz.
söylüyoruz.
burada çok fazla dahletmek mümkün değil. Yani ne siyasi iradenin buna dahil mümkün, ne dini hayatın buna dahil mümkün. Bu gönüllü olacak bir iş. Gönüllülük işi, yani niyet işi, niyetlerin tasihiyle alakalı bir şey. İhlas dediğim şey tamamen kalbi bir hadise. Yani niyetini tahsih etmedikten sonra devletin zorlamasıyla, Diyanetin teşvikiyle falan olacak iş değil bu. Yani onun için Sayın Bakanımın söylediği yeniden Ramazan'da bir seferberlik başlatmak.
Evet.
Hepimize. Yani nerede duruyoruz?
Evet.
Ne yapıyoruz? Şu yaptıklarımız ne kadar Allah'ın rızasına uygun, ne kadar bizim nefsani duygularımıza tetabuk ediyor.
Hocam Ramazan bir vesile zaten. Yani Ramazan'daki o terbiyeyi içselleştirip 11 ayda devam ettirmek lazım.
Muhasebe meselesi. Evet, tabii doğrusu o.
Yani biz Ramazan'da yaptık hayrımızı, yardımımızı, ibadetimizi Ramazan'dan sonra kapattık.
Dükkanı kapattık.
Olmaz böyle bir şey.
Evet, mübarek 11 aylar gelsin.
Ramazan, mübarek 11 aylarda kendi keyfimizi yaşıyoruz.
Rahat edelim. Evet.
Bul patlasın, çal oynasın.
Evet.
Yani bu da değil. Ramazan bu işin doruğa çıktığı, değil mi?
Evet.
Bir vecd ayı belki ama burada edindiğimiz terbiyenin, burada edindiğimiz o nefsani duyguları terbiye etme alışkanlıklarının devam ede gelmesi lazım.
Alışkanlıkların, güzelliklerin.
Yardımın, yani komşusu açken tok yatan benden değildir diyen bir imanımız var bizim, öyle mi?
Ya muhteşem bir şey gerçekten.
Ya bunu düşünebiliyor musun? Dünyada bundan daha eşitlikçi, bundan daha devrimci, bundan daha bütün toplumu, bütün bireyleri ve bütün toplumu düşünen bir başkası, evet, var mıdır dünyada?
Empati yapan veyahut diyelim.
Komşusu açken tok yatan komşu kademe kademe gidiyor. Yani milletlerin komşusu var, benim insan olarak komşum var, milletlerin komşusu var, devletlerin komşusu var.
Yakın uzak. Yakın uzak. Evet. Hocam.
Yani ayrım yoktur.
Ve Hristiyan Müslüman ayrımı yok orada.
Bugün Cuma hutbesinde hocam denk geldim. Yakın uzak ifadesi hiç daha evvel ayette dikkatimi çekmemişti.
Tabii.
Diğer şeyleri sayarken normal sayıyor. Komşulukta yakın ve uzak komşuya
Yani olay ki atlanır, yakında sınırlı kalır diye uzağa da sayıyor.
Evet. Bu sene Diyanet İşleri Başkanlığımız da bu komşuluk hakkı, komşuluk hususunda çok ciddi çalışmalar yapıyor.
Evet.
Bu küçülen dünyada hep komşuyuz artık.
Yeri
Hep karşılıyoruz.
Hep
gelmişken, evet.
Evet.
komşuyuz. Yani eskiden atla gidilen yerlere şimdi dakikalarla gidiyoruz, geliyoruz.
O kadar.
Ben şu son 3 gün içinde Türkiye'nin bir ucundan öbür ucuna kaç kere dolaştım. Geldim, artık hep komşuyuz. Yani öyle komşu mahallede karşıdaki evden ibaret dünya komşu.
Dünya diye komşuyuz. Evet.
Yani Afrika'daki açlar bizim komşumuz.
Evet.
Orta Doğu bölgesindeki zulüm altında yaşayan insanlar bizim komşumuz.
6 saat sonra oradayız, 8 saat sonra oradayız.
Elbette Ağrı'da, Diyarbakır'da, Van'da yaşayan, elbette Edirne'nin, İzmir'in, Bursa'nın komşusu.
Evet. Onlar tabii daha da yakın.
Onlar en yakınlarımız.
Evet.
Onlar
Şöyle yapalım efendim, bir
<laughs> Yakın, aynen öyle.
yakinimiz yani. Yakinimiz.
kısa kısa bir ara verip geri geleceğiz ama bu işte sanki biraz şuna benzedi Sayın Bakan. Hani Facebook, Twitter, şu bu derken sosyalleşen bir dünyadan bahsediyoruz ama dört arkadaş aynı masanın etrafında oturuyor. Her biri iPad'ini, telefonunu açıyor. Tanımadığı insanlarla sosyalleşeyim derken bir masanın etrafında dört tane yabancı adam oluyor.
Kendi etrafından kopuyor.
Komşuluğumuz da sanki biraz buraya geldi. Dünya küçülürken alt kat komşumuzu tanıyamayacak kadar uzaklaşmaya başladı.
Bu da ayrı bir soru tabii.
Yani
Aslında bütün dünya olarak böyle. Yani sadece komşulukta değil, iş ilişkilerinde de böyleyiz, sokakta da böyleyiz. Hatta camide bile böyleyiz. Aynı safta duruyoruz ama yani tanımıyoruz aynı safta durduğumuz insanı.
evet.
Yani asıl olan o saftaki insanın tanınması, dostluk oluşması, evinin bilinmesi, durumunun bilinmesi, ihtiyacı var mı yok mu, hasta mı, hastası var mı? Bunlar çok önemli şeyler. Bunlar kayboldu.
Camide toplanmanın amacı odur zaten, değil mi?
Amacı o zaten tabii. Ama bunlar kayboldu Sayın Bakanım.
Şimdi camide toplanıyoruz, dediğiniz gibi kimse kimseye <laughs> Allah kabul etsin çıkıyoruz.
Merhaba, merhaba. <laughs> Eyvallah.
Camide toplanmak, cemaatin birbirini tanıması, hem dert olması, kaynaşması.
Kaynaşması tabii.
Şimdi camide kalkıp soru sormaya kalksanız herkes azarlar.
Yadırganır.
Halbuki işin aslı bu.
Asr-ı saadette bunlar var.
Evet.
İşin aslı bu yani aklıma gelen benim dünyevi ya da uhrevi bir meseleyi kalkıp orada ilim sahibi sandığım bir insana sormam gerekir. Şimdi bütün bunlar ikinci plana itilmiş bir tanışma. Neden cemaatle namaz kılmak?